Nasılsınız? Mutlu akşamlar olsun. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Şimdi Instagram'dan da aynı anda açmaya çalışıyorum. Bir aksilik olmadan açacağım inşallah. Merhabalar tekrardan. Kimlere denk gelirsem yine. Evet, kamerayı ayarlayabilirsem. Merhabalar, nasılsınız? Nasılsınız? Harika bir gün geçiyordur umarım. Sevgililer gününüz, sevgi gününüz kutlu olsun. İlla sevgilinizin falan olmasına gerek yok. Ya da hayatınızda şu kamerayı bir ayarlayabilsem. Evet. Evet, evet. Mutlu akşamlar olsun. Dışarıda deli gibi kar yağıyor. Ben de azıcık çıktım ama sanırım biraz üşüdüm. <laughs> Fazla da kalmış olabilirim. Burçları size söz verdiğim gibi çıkardım. Burçları ve esmaları niyet ettim. Hem sevgililer gününde hem sizle sohbet edeyim istedim. Enerjimiz biraz yükselsin. Frekansımız yükselsin. İyiyim, çok teşekkür ederim. Biraz soğuk yemek dışında gayet iyiyim. Kahvemi hazırladım. Biraz sohbet edelim istedim. Hem de önümüzdeki hafta pazara kadar olan burçların ebced değerleriyle esmaları ve yıldıznamedeki hangi günlere dikkat etmeli, böyle minik minik neler bekliyor, biraz onlardan bahsedeceğim. Hem de sevgililer günü niyetiyle iki tane aşk kartı çekerim. Onu biraz sohbet ederiz. Bugün aslında pazar günü biliyorsunuz şifa kodlaması canlı yayını yapıyorum ama bugün yapamayacağım. Akşama seans almışım. Hem de açıkçası birazcık da karda da <laughs> yoruldum. Sizi görmek de çok keyifli, çok güzel. Ama hafta içi bir gün niyet ediyorum kolaylıkla yine bereket, aşk hangi konu üzerine şifalanacaksak o kolaylıkla olsun. Umarım keyfiniz yerindedir. Dediğim gibi sevginin günü olmaz, sevgilinin günü hiç olmaz. Ama ben böyle günleri aslında kalbimizdeki sevgiyi hatırlamak, sevgiyi büyütmek için, enerjimizi çoğaltmak için kullanmalıyız diye düşünüyorum. Onun için önemli günler, her özel gün aslında yürekteki sevginin, niyetlerin vesilesidir. Çünkü özelliğin karşılığı daha belki özel niyet ederiz, daha kalpten ederiz ve enerjimizi çoğaltırız, daha çok gülümseriz. Bugünlerde sevgilisi olmayan ah niye yok diye ne olur o duyguya girmeyin. Nasıl anneler gününde annesi hayatta olmayan, babalar gününde babası hayatta olmayan, bakın bunların hepsi hayatın içerisinde yaşadığımız duygular. Her özel günde her duyguyu yaşayacağız diye bir durum yok. Hepimizin hayatında eksiklikler var. Saçlarınıza ne yapıyorsunuz? Vallahi saçlarıma hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Arada bakım yapıyorum. Onun dışında bir şey yapmıyorum.
İnsan ruhuna gülümseyince, bedenine sevmeye başlayınca, kendi değerini fark edince herhalde ruh da, beden de, vücut da tepki veriyor. Gözlerinizin içi parlıyor aslında. Aslında ruhunuzda, bedeninizde her şey yeniden canlanıyor. Bu böyle bir şey. Valla saçım bakın boya değil, onu söyleyeyim. Ben kına kullanıyorum. Zaten kendi rengim de siyah ama bu siyah kına. Ama canlılığına falan gelince işte düzenli ne yapıyorum? Kolajen kullanıyorum hani kendime. Sağlıklı beslenmeye özen gösteriyorum. Meditasyonları yapıyorum. Aslında niyet ediyorum. O niyetler zaten. Yoksa onun dışında yaptığım başka bir şey yok. Çok teşekkür ederim ayrıca. Bugün dediğim gibi esmaları paylaşacağım. Burçlardan çok kısa bahsedeceğim. Fakat şeyi organize etmek istiyorum. Onu nasıl ayarlayacağım onu bilmiyorum. Şimdi 12 <laughs> tane burç var. Böyle hepsini tek bir kayda değil de böyle aslında niyetim böyle her 3 burcu ayrı bir kayıt yapayım diye niyet ettim. Bakalım onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir yandan da yorumlara bakmaya çalışıyorum. Böyle ufak ufak notlar aldım esmalarla ilgili. Onları paylaşacağım sizinle. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. O sizin güzel bakmanızdan, karşılıklı sevgimizin karşılığı birbirimizi güzel görüyoruz. Sırayla Koç burcundan başlayıp sırayla gideceğim. Her burcu ufak ufak söyleyeceğim. Siz kağıdınızı, kaleminizi hazırlarsanız, notlarınızı alırsanız hani o anlamda sevinirim. Vakit kalırsa da böyle çok kısa bir ortak bir sevgi kodlaması yapabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü burçlar açıkçası böyle 12 burç biraz yorucu olabiliyor. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hangi duayı okuyorsunuz? Ben her gün değişik dualar okuyorum. Her gün meditasyon yapıyorum. Her gün nefes egzersizi yapıyorum. Yorumu birazdan kapatacağım. Umarım hani bu canlı yayında bizi rahatsız eden yorumlar, enerjiler olmaz. Ona niyetimi ettim ama maalesef belli olmuyor. İnşallah sevgiyle, şifayla, yüreği kalbi tertemiz olanlarla bir arada oluruz. Bakın burada kendi burcunuz ve yükselen burcunuza göre yorumlayabilirsiniz. O yüzden rahat olun. Kağıdınız, kaleminiz hazır olsun. İlk başta Koç burcundan başlayacağım. Koç burcu hazırlansın bence. Dediğim gibi Koç burcundan başlayacağım. Sırayla gideceğiz.
Yani bu vereceklerim bir haftalık, onu da baştan söyleyeyim. Önümüzdeki pazara kadar okuyacağınız burçların yıldıznamedeki hesaplamaya göre, yıldız haritasına göre çıkartmadım onu, yıldıznameye göre çıkardım, onu söyleyeyim. Arada bir fark var. Ve bu biraz daha meşakkatli bir çalışma, biraz hesaplaması zor bir çalışma. Ama ben bu ara çok gönül vererek yaptığım çalışmalardan biri. Bütün burçları sırayla söyleyeceğim, hiç merak etmeyin. Sırayla gideceğim. Ama önce biraz sohbet edip frekansı yükseltip enerjiyi de yükseltmek istiyorum açıkçası. Kilo kodlamalarına devam ediyoruz. Ne olur bu çalışmayı yapanlar dinleyin. YouTube'daki videoları izlemeye devam edin kendinizi kötü hissettiğinizde. Şimdi şöyle, yükseleni koç olanlar bunu dinleyebilir. Normal burcu koç olanlar dinleyebilir. Hani burada hem yükselene hem normale göre nitelendirebilirsiniz. Siz kendi burcunuza göre yorumlayacaksınız onu. Sadece ay burcu yok. Yükselen ve normal burç üzerinden nitelendirebilirsiniz. Yorumu yapabilirsiniz burada. Azerbaycan'a selamlar. Azerbaycan'dan çok fazla mesaj alıyorum. Çok fazla yazan var. Çok fazla. Evet, ben biraz zayıfladım. Biraz fazla bile zayıflamış olabilirim. Geçen seneden beri herhalde bir 7 kiloya yakın verdim. Ama hani işte 55'ten 48, hatta 47'ye düşmüştüm. Şimdi 48 kiloyum ama çok memnunum halimden. Seviyorum ben bu kiloyu. Hani bilinçli, severek düştüm. Hani yediklerime dikkat ederek, kas oranıma dikkat ederek, sporumu yaparak düştüm. O yüzden bir sıkıntı yok. Kendimi çok hafif, enerjik hissediyorum, inanın. Dilerim. Ben kodlamalarla verdim açıkçası. Yazın çok fazla kiloyla ilgili çalışmalar oldu bizim. Bodrum'da da kilo kodlaması ile ilgili çok böyle minik kamplar, seanslar çok oldu. O seanslarda aslında onlarla beraber ben de vermiş oldum. Aslında çok böyle illa verim 50 idi niyetim ama o kodlamalarla beraber ben de vermiş oldum. Zaten hani eskisi gibi boyum 1.68. Güne başlama meditasyonu mutlaka yapıyorum. Güne niyetle başlamak, meditasyonda günün hayırla, keyifle, huzurla geçmesi, frekansın yüksek başlaması, günün mucizelerini hayata çekmek. Akrep burcuyum, yükselenim de akrep. Akrep burcu normalde kindardır ama ben kindar bir insan değilim. Bu yanımı törpüleyip geliştirdim. O yüzden siz de kendi burcunuzda lütfen ve lütfen gelişime açık yanlarınızın üzerine gidin. Bu çok önemli. Enerjinizi dengelemek için.
Kilo kodlamalarını biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Onu baştan anlatmayacağım. Ben Koç'tan başlayayım. Yoksa soru cevapla ilgili ayrıca geleceğim. Koç burcu olan ve yükseleni koç olanlar ne olur not alsın. Hazırsanız ben ufak ufak başlayacağım söylemeye. Hatta böyle ne bileyim ailenizden biri için vesaire koç olanlar, onlar için de not alabilirsiniz. Koç burcunun okuyacağı esma Ya Kebir esması ve Ya Latif esması not alıyorsanız. Ya Kebir'i 308 kere, Ya Latif'i 131 kere. Ya Kebir'in karşılığı aslında öz değerin yükselmesi ve ruh şifası. Ya Latif'te de aslında niyetlerinizin, kalbinizdeki niyetlerin yorumu kapatayım peki. Özür dileyerek yorumu kapatacağım ki aslında biraz konsantre olayım diye. Çünkü burç yorumlarında ve bu esmalarda konsantrasyon önemli. Geniş bir bilgi var. Dikkatim çok dağılsın istemiyorum. Aralarda yine açacağım. Siz notlarınızı benimle beraber alırsanız çok sevinirim. Zaten yayını YouTube'da kaydedeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Dediğim gibi Koç burcunun bu hafta okuyacağı Ya Kebir esması 308 kere, Ya Latif esması 131 kere niyetlerinizin gerçekleşmesi, kalben niyetlerinizin gerçekleşmesi için okuyabilirsiniz. Koç burcunda aslında bir direnç süresi vardı bir dolu konuda. Gerçekleşmesi ucuna kadar gelen, gerçekleşmeyen, konsantrasyonda sıkıntı yaşadığı, zihnini çoğu işe veremediği ve zorlandığı bir süreç vardı. Aslında bu sürecin bitişine artık geldi denilebilir. Hani bu hafta Koç burcu için şöyle söyleyebilirim. Enerjisinin yüksek olduğu bir hafta olacak. Hafta ortasında çarşamba günü onun kıymetli günü olacak. Enerjisi vereceği kararlarda ya da çağırma, isteme, alma, kalbini koyma. Çarşamba günü yıldızının yüksek olduğu gün, frekansının yüksek olduğu gün. Aşkta yakın çevresinden çok fazla kıskançlık, hasetlik yaşayan bir burç Koç burcu. O yüzden böyle mutluluklarını çok anlatmamalı bu hafta. Geçmişten haber alabilir, barışmalar söz konusu olabilir ama özellikle çok geçmişle ilgili hep söylüyorum.
İyi düşünün derim koçlar. Karmalarınızı temizlemeden, korkularınızı temizlemeden bu adımları atmayın derim. Para konusunda korkak olmayın. Adım atmak için risk almak gerekiyor. Aslında koça fırsatlar geliyor. Koç bahanelere sığınıyor. Hani bu haftada o fırsatların kapıları görünebilir. O kapılara ne olur biraz daha itibar edin. Bahanelerle değil, etrafa sormayın, içgüdülerinize sorun. Çok teyit alma ihtiyacı duyuyorsunuz. Ya da bahanelerinizi genişletip, büyütüp çevreyle onaylatıyorsunuz. Bunu yapmayın. O yüzden dönüşüm için güzel zamanlar. Çünkü artık sizin yolculuğunuz açılıyor. Bu yılda büyük başarılar elde edeceksiniz. Güçlü frekanslar elde edeceksiniz. Ama adım atanlar, kendini değiştirenler, dönüştürenler, farkına varanlar, korkularını, karmalarını temizleyenler. Bakın koçlar, sizin için önemli bir süreç. Aşk için de aslında zaman ayırın ne olur. Duygunuza zaman ayırın, korkunun arkasına sığınmayın. Aşk çok yaşanılası bir şey. Çarşamba günü aşkla ilgili şifa niyeti etmek, duygunuzu koyarak niyet etmek, kalben niyet etmek için çok uygun bir gün. Hele sabah saatleri, kemaat vakti denilen vakit çok kıymetlidir. Herkes için ama koçlar için de o vakti doğru değerlendirmekte fayda var. Not aldıysanız, biraz hızlı söyledim ama YouTube'dan yine bunu izleyebilirsiniz. Ben Boğa burcuna geçeceğim. Boğa burcunun esmaları, yükseleni boğa olanlar da bunu not alabilir. Hem normal burcu boğa hem de yükselen burcu boğa olanlar bunu not alabilirler. Ya Rezzak ya ve Ya Vedud esması, bu iki esma bu 7-8 günlük süreçte Boğa burcunda aslında kalpsel şifasının vesilesi olacak. Boğa burcunun birazcık sıkıntılı bir dönemmiş ve onun bir devamlılığı olmasın diye niyet ediyorum. Ya Rezzak 120 kere, Ya Vedud 20 kere. Çok zihinsel kargaşaları var. Aynı anda çok fazla şey düşünme, fikirlerini oradan oraya atlatma, karar verememe gibi ve odaklanamama, orada da aynı sorun var. Aslında yapmak istediği şeye konsantre olamıyor. Çok fazla yer değiştiriyor zihni ve bulanıklık hissi var boğalarda. Bunu değiştirmesi gerekiyor. Biraz sirkelenip tempoyu arttırması gerekiyor. Perşembe günü Boğanın yıldızının yüksek olduğu bir gün. Özellikle bu göbek çakrası ile ilgili yaptığım bir çalışma vardı biliyorsunuz. Hani bu çalışmayı yine limon yağı, kekik yağı, gül yağı gibi frekansı yüksek yağlarla şah damarınıza, bileklerinize ve göbek çevresine yapıp özellikle boğalarda niyet edebilirsiniz. Yıldızınızın ve frekansınızın daha da yükselmesi için perşembe günleri. İlişki konusunda burada biraz karşı tarafı dinlemeyi, empati yapmayı deneyin. Çok dinlemeden kendi yargılarınıza varıp içsel küskünlükleriniz çok artmış. Buna izin vermeyin. Ne olur önce biraz dinleyin, anlamaya çalışın. Ondan sonra bu kırgınlıkları yaratın. Çok biriktiriyorsunuz. Birden patlıyorsunuz. Bu da aslında gereksiz zaman kaybı, gereksiz ayrılıklar, gereksiz yaşanmamışlıklar yaratmış size. Bu süreçlerde o içsel küskünlüklerin karşılığı da onlar. Artık değişim ve dönüşüm vakti. Boğalar içinde vesvese çok yapılmış. O zihinsel vesveseleri yenmek için de ne olur? Ya nefese başvurun, düzenli nefes çalışın, ya meditasyon yapın, ya da dua okuyun, ya da açık havada yürüyüş yapın boğalar. Çünkü vesvese arka beyinde, ense kökünde birikmiş enerji frekansıdır. Temizlenmesi lazım. Çok fazla var sizde. Hani bu haftanın başında buna zaman ayırırsanız bakın Perşembe günü zaten niyetlerin daha çok böyle hasıl olma vakti gibi görünüyor. Umarım size de kapılar açılmış olur. Esmalarınızı her gün düzenli yapın. Yaptıktan sonra da mutlaka diğer burçlar için de geçerli niyetinizi edin. Ya Rezzak rızık kapıların açılmasıdır. Rabbim rızkımın kapıları sevgiyle, şifayla açılsın. Senden gelen sonsuz sınırsız bereketi sevgiyle kabul ediyorum. Okuduğum esmayı vesile kıl Allah'ım, bu hafta bereket haberlerini, mucizelerini hayatıma akıt Allah'ım diye niyetinizi edebilirsiniz. Tabii ki ben burada şimdi hızlı söyledim ama kayıttan bunları izleyip notunuzu da alabilirsiniz. İkinci esmanız Yavedüt esması. O da 20 kere sevginin şifasıdır. Sevmenin ve sevilmenin şifasıdır. Orada da niyetinizi edin. Sevmek ve sevilmenin hikmetine nail olmaya, o enerjide kalmaya ve o enerjinin şifasını yükseltmeye diye. Hemen üçüncü burca geçiyorum. Kahvemden bir yudum alıp. İkizler Burcu. Acaba 3 burçta bir böyle kapatıp tekrar açıp birinci, ikinci diye sıralasam mı diye düşünüyorum. Sonra izlerken kendi burcunuzu bulmakta zorlanabilirsiniz. Böyle bir şey yapmayı planlıyorum. En azından ilk 3 burç, ikinci <laughs> 3 burç diye devam etsin diye niyet ediyorum. İkizlerden sonra kapatıp tekrar açacağım.
Aralarda evet, İkizler Burcu'nun çarşamba günü rengi yine günü. Rengi yeşil, rengini de not almışım Yıldızname'de. Ve bu hafta ikizlere enteresan bir çıkarım yapmışım hesaplamada. Ya Vedütü 21, Esma dışında dua okuması çıkmış ikizlere, not alıyorsanız. 12 salavat, 12 ihlas, 10 Fatiha. Tekrar ediyorum yavaş yavaş. İkizler Burcu'nda Ya Vedüt Esması 21, 12 salavat, 12 ihlas, 10 Fatiha ve gökyüzüne bakarak niyetinizi edin bu hafta. Özellikle çarşamba günü niyetin açık olduğu, kapının açık olduğu gün. Zihinsel netliğin ve huzurun yaşam alanınızda gerçekten artacağı bir hafta başlıyor ikizler. Sizin için aslında çok dönüşümün vakti çok yaklaştı. Ayın 22'si itibariyle ferahlık, bereket haberleri, büyük para olasılıklarının da ihtimallerinin arttığı bir süreç. Ya iş yerinizde ya da kendi işinizi yapıyorsanız alacaklarınızı tahsil etme gibi konularda enerjiniz, frekansınız yüksek olacak. İkizler için çok keyifli bir hafta. Hani Yıldızname'de de hep yıldızın yüksek olduğu her konuda bereket, ilişki, aile döngüsü, para döngüsü, şifa döngüsünde her noktada yıldızın yönünün hep yüksek olduğu, şifanın yüksek olduğu bir frekans vardı. Ama İkizler kendi vesvese kanalları çok açık. Hani bu şu anlama geliyor. Bu yüksekliğin yanında beynin çok yüksek bir bilinç gücü var biliyorsunuz. Alışkanlıklarımız var. Kaygı üretme, korku üretme, vesvesede kalma, bu bir geçmiş alışkanlığı. Bunu yenmek için de iradede kalmak, kontrollü kalmak bizim görevimiz. Orada da size iş düşüyor. Daha iradeli ve daha kontrollü olmaya ne olur bu hafta dikkat edin diye niyet ediyorum. Bakayım notlarımda ikizler için başka bir şey var mı? Netlik, huzur geliyor. Kaygı azalacak. Evet, özellikle dediğim gibi gökyüzüne bakarak niyet edin. Aşk konusunda karşı taraftan gelen özür ya da itiraf ya da size anlatacaklarını ne olur can kulağıyla dinleyin. Biraz daha affedici olun. Bazen inatçılığınız tutuyor, bazen sertliğiniz tutuyor ya da geçmişe takılı kalıp affetmeme konusunda direnciniz tutuyor. Bunu yapmayın. Hata yapmak kullara mahsus. Affedip yolunuza sevgiyle devam etme noktasında ne olur daha yüreğinizi koyarak hareket etmenize niyet ediyorum. İkizler Burcu için.
Ve şimdi çok kısa yorumu açacağım. Böyle bir iki dakika ara vereceğim. Ben de nefesleneceğim ikizlerden sonra. Umarım not alabiliyorsunuzdur. İlk 3 burcu geçtim. Şimdi tekrar bir kapatıp açmak istiyorum ki özellikle YouTube'da da bunu yapacağım. Hatta yapayım bunu ben YouTube'da. Siz oradayken ben bunu YouTube'da kapatıp tekrar açacağım.